Avımı gördüm. Zayıf ve... Pardon. Isırmak serbest.
İlk kan döküldü.
Düşünme. Hisset. Seçmemeyi seçmek de bir seçim midir? Evet. Evet. Artık arkadaşız.
Bir rakibi katlettin.
Biraz kendine hakim olmayı dene. Benim gibi. Ne? Dövüş mü? Ah, çok iyi geldi. Eğlenceli.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Size hazır demiştim.
Bir rakip katledildi. Seriye bağladı.
Kan!
Arkadaşlar merhaba. Yaklaşık 5 dakikadır konuşuyorum ama boşa konuşuyormuşum. Mikrofon ses almıyormuş. Ne yazık ki. Diyeyim hasara bak. Ama Allah'tan görüntü var. <laughs> Bu da bir şey. Hop. Güle güle.
Bir de bana bak.
Her ne olduysa OBS'in mikrofon ayarları sıfırlanmış. Hoparlör mikrofon ayarları. Masa üstündeki sesi alıyormuş ama buradan mikrofon sesini varsayılan yapmış. Bizim kulaklığı görmüyor. Sıkıntı yok. Hallettik. 5 dakika
Ah, 4 ay çok daha kolaydı.
rötarlı gelecek sesimiz. Ama oyun bayağı iyi başladı. Zaten görmüşsünüzdür bu dakikaya geldiyseniz.
Midem ağzımdan çok fena. Bence kitaplar büyülü şeyler. Hiçbir şey öldürmeden sadece yamuk yumuk çizgilere bakarak güçleniyorum.
Briar'da bayağıdan beri oynamıyordum. Böyle bir Briar serisi mi yapsam böyle ya? Full zırh deşmeli, tanklı, ne bileyim. Her boyutta Briar. Konuşamadım lan. Briar.
Tanıdığım tüm savaşçılar dürüst. Savaşı başlatanlarsa
Gelseydi bu tarafa atacaktım ona da. Çok bir şey yok şu an. Kanka sana izin vermem ya. Hadi be. Oh, mükemmel oturdu.
arkadaşları ısırmak yok.
Gireceğim. <laughs> Ah be, kaçırdık. Çok iyi. Diana geldi, 2-1 kestim ikisini var. Başta daha gelmez buraya. Ulti atmadı sanırım. En sevdiğim kombosu da bu bunun ya. Bütün minyonları topluyorsun abi. Alan hasarı vuruyor. Pat pat pat. Şimdi hiç girmeyeceğim ona. Ultisi var büyük ihtimal. Bakmayın 35 var mı 0-4 olduğuna. Keser anasını satayım. Şeyi var. Bölücünün temposu var.
Dişlerim yemek diye ağladığı için ağzım sulanıyor.
Bir denerim ama şurada. Şuraya bir gireyim. Evet, onu da attı. Kim zannediyor? T'yi de boşa gönderdi.
Abi çok seviyorum bu karakteri ya.
Avlanmanın da tadı kalmadı.
Canımızı da fullleyelim. Aha bu olmadı. <laughs> Aa, aşığım sana bir. Ananı satayım, bu olmadı.
Kanından biraz içebilir miyim acaba?
Sıkıntı yok, tamam. Aşığım. Almayacağım play'de. Hediyem olsun. Gerek yok kankisi. Bir tane şunu alsam mı? Şu çok güzel gidiyor ya. Bu var ya, ben bunu alacağım.
Demek benden başka yemekler de var.
Ayakkabı almayacağım ya. Ne işi var la burada bunun?
Hayır, söyleyin.
Birine çarpar, her türlü keserim ben bunları. Aha öldü.
Biraz kendine hakim olmayı dene. Benim gibi.
Gelsin giderim ona ben. Neyse kessinler onu ya. Allah'tan videoya girmişim var ya. Mükemmel oyun.
İnsanlar neden eski? Kesinlikle asıyorlar. Yoksa kokularını mı bırakıyorlar?
Abi bak gördün mü, hemen kule almaya başladı. Şuradan gideyim de.
Kulaklara bayılıyorum. Çiğne çiğne.
Beni görünce direkt E açacak zaten. Onun için Q'mu beklettim. Sal artık lan.
Avlanmanın da eski tadı kalmadı.
Abi kibir yakışırmış buraya ya. Ben bu kadar fedleneceğimi düşünmemiştim. Hiç kibire de gitmedim anasını satayım. Alırdım yoksa o kadar salak olduklarını bilseydim.
Aa, saçım şimdiden açılıyor.
Yani minyonlar öldürsün mü? Abi. Trundle gelmez buraya. Hızlı bitsin ya.
Aha. Diana'yı gördüm.
Dişlerim kaşınıyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Nereye gitti Diana?
Durdurulamıyor.
Kontrolümü kaybettim. Kendimi serbest bırakıyorum. Hala açım.
Çatlak herifler ya. Kibire yürüsem mi? Birazdan FF verirler zaten.
Herkesin zıplayan bir şey var. Benimki biraz daha göz önünde o kadar.
Neyse base. Biraz geri atabilirmişim. Kibir alabiliyorsam alacağım ya. Alacağım vallahi hiç.
Neden herkes beden dili kullanmıyor ki? Hem konuşmaktan daha kolay hem de herkes biliyor.
Kule barikatları düşmek üzere.
Aşıksın.
Şahane. Seçmemeyi seçmek de bir seçim midir? Yok. Evet. Evet. Ağzım korudu. Silah olabilirim. Ama artık kontrol sadece bende.
Ya Allah'ın kulu da gelmedi ha. Bak bunun ultisi de var bak, görüyor musun? Mezara saklıyor bak, görüyor musun?
Dövüşürken bu kadar korkunç. En güçlü.
Yani.
Aynaya baktığımda katilinin yüzünü görüyorum.
Ve ananı ya. Şu Jhin'i keseceğim diye <laughs> öldük.
Sıcak, soğuk, tuzlu, tatlı. Nasıl oldu? Hiç fark etmez.
Geliyorum.
Ben her türlü sana bayılırım. Şehirlerde insanlar birbirinin başının etini yiyor. <laughs> Bir de benden kork.
Abi şu görüş yüzünden öldüm ya. Direkt Jhin'e atlasam kesiyorum zaten. Ayar oldum herife. Ya da Baron Ejder'e gidebilirdim. Neyse.
Şimdi bu kendimi tuttum diye mi oldu, tutmadım diye mi? Neyse.
Ne tuzağı?
Ne kadar tank lan bu.
Haklı olanlar da var mı?
Bu haritada bir sağa gidiyorum bir sola gidiyorum anasını satayım.
Bunu biliyorsa neden bunu yiyemiyorum?
Şuraya da bir tane bırakayım.
Bir de bana vahşi.
Dayımız burada. Of! Bunun adı Trundle ha. Haberiniz olsun.
Kanından biraz içebilir miyim diye soracaktım.
Tabii 3 level fark atmışım ama 0-11'de olması <laughs> yanımda cevaz. Yapacak bir şey yok. Ben yaptım onu öyle. Şu cine vurmak istiyorum ya. Çok ayar oldum. O ikilisine.
Sörf üstünde yürümek çok daha kolaydı.
Biraz geri gelirse vuracağım. Öldü. Yani. Kestim kestim. Jhin'e ayyar olduğumu söylemiştim. Da öldü. Bu maçı şey yapmam ya herhalde. Ne diyor, ne yapıyordum lan? Editlemem. Atarım böyle gitsin. Bayağı konuştuk. Ha, hala orada ya.
Direkt ulti basamam. 30 saniye. Base attı. Şu Jhin'i bir köşede sıkıştırsam. WQ iki vuruşa ölüyor anasını satayım. İkinci W kullanmamla beraber. Oha herif TP mi?
Rakibinin gözlerinin içine bak. O sana vurmadan sen ona vur.
Sadece farm kasmaya çalışıyor.
Ayakta kalan son kişi ol. Gibi bir şeydi galiba.
Ben şimdi buradan bir sıkıştırayım. Gel baban oğlum. <laughs> Tek.
Biraz kendine hakim olmayı dene. Benim gibi.
Bir de şey kasması yok mu? Tank mank kas oğlum, bir işe yaramıyorsun işte ya.
Hadi bir daha.
Vasıfsız eleman. Thresh geliyor. Abi Thresh çok tank lan.
Arkadaşları ısırmak yok.
Yakalarım. Ananı avradını ya. Attırırlar kanki. Sıçraya attırırlar sana öyle. Aha yakaladım. Atma sıçra. Kaç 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 kaç. Bana vurma, bana vurma. Önümde kal. Allah için önümde kal. Oç. Kaşındım. Ya hiç düşünmedim adama gideceğini.
İşte burada. Fazla yaklaş. Daha çözülmemiş.
Oğlum bu Thresh nasıl sadece şu iki itemle köpek gibi tank oluyor? Doğanın kudreti ya benlik değil de. Ona ekstra kalkan sağlayan ne acaba? Demin şu aşağıda Kate Morg'la savaşırken vurulan hasar böyle değişik değişik geri geliyordu.
Vay! Ölüp geri gelmek
Allah kaç stacksin ya bakayım. 650 stack olmuş. Oha. Usta bak. Ama canı çok az. Şimdi.
Hissettiğim açlık bana bir şey söylemeye çalışıyor ama ben anlamıyorum.
Bu ne lan?
Olmadı.
Şimdi Bush'un şeyi yok. Neon hayaleti yok. Tamam lazım. <laughs> Gel şimdi bakayım buraya. Vallahi bekledim, bastı eşek. Vallahi birine vurdu bu sefer ha. Dedim birine bastım dedi. Alayamayız değil mi bunu biz? Şuralarda bir yerlerde olsa kule altı bile yaparım gelirse ya. Kim var? Diana var. Kanka gelsene bir ananı satayım. Ben buna da kule altı yaparım. Kanka gel. Ananı avradını ya. Yedik bir hasar. Oo. İyi vurdu. Gireceğim. Geri biraz geri.
Şimdi anladım. Dişlerim yemek diye ağladığı için ağzım sulanıyor.
Ananı satayım ya. İleri attım attılar ya. Can doldurayım dedim şuradan. My bad, my bad. Adam o baron alıyor lan tek başına. Stack'le bozmuş kafayı manyak herif. Direkt ulti basacağım ya.
Tuzağa dikkat.
Çok vuruyor Jhin ha, şaka maka. Oha. Baksa bak. Bastım ultiye valla. Birine değer.
Avlanmanın...
Ananı satayım ya. Bak var ya. Şu horozlar yüzünden kaçtı herif ya.
Demek kandan başka yemekler de varmış.
Avlayan köpek ısırmaz. Av, av, av.
Söyledi galiba. Diyeyim de ayıp olur.
Ne yapıyorsun oğlum? Pişirdim duvarımı.
Ya kanından diye soracak.
Çok canım gitti lan. Kanka vur bir tane. Ah senin de bu etmesine. Jhin gelirse.
Hakim olmayı dene. Benim gibi.
Jhin gelirse buralara bir yerlere. İşte Thresh var abi ya.
Korkularından filizlenecek.
Ah bu gitti Thresh'e gene ya. Anana oh bir kimse gitmedi bari. <laughs> Bir de base'de birine gitseydi.
Kontrolü bırakınca kendim oluyorum. Her şeyi görüyor, duyuyor ve hissediyorum.
Var mı oluyorlar ya. Bunlar kazanacak böyle giderse biz köpek gibi minyon yaptırıyoruz heriflere.
Salaklara bayılıyorum. Çiğne çiğne
Kapatırım birini de.
Tanıdığım tüm savaşçılar hep yalancı.
Şu kuleye vurun gözünüzü yağını balını yiyeyim. Tamam. Ya abi ben işte şu W'nun bu huyunu sevmiyorum. Range'ini ayarlayamıyorum ya. Boku bokuna öldüm. Sıçrı da attım ama neyse. GG.